Hepinize merhaba. Hocamon gerçekten üniversiteye hazırlanan bir öğrencinin yardımcısı olacak mı diye düşünüyor olabilirsiniz. O zaman hızlıca göz atalım. Hocamon'da akıllı A Y T ve T Y T soruları var. Akıllı soru sizin verdiğiniz cevaplara göre Hocamon'un karşınıza sizi sınava daha iyi hazırlayacak sorular çıkarması demek. İkinci olarak özel olarak illüstrasyonlarla hazırlanmış sorular var. Böylece öğrenciler için açıklayıcı, soruyu anlamada, çözümlemede, tüm soruların cevaplarında önemli görsel bir rehber demek. Üçüncü olarak Hocamon'da size soruları daha hızlı çözdürecek ipuçları var. Her seviyedeki testin içinde sorunuzun konusuna, kategorisine göre size yol gösterebilecek, bu yardımcılara odaklanarak ilerlemenizi sağlayacak ipuçları var. Dördüncü olarak karma soru sistemi ise kolaydan zora kendi isteğinizle belirlediğiniz soru seviyeleriyle istediğiniz zorluktaki soruları önünüze çıkarmanızı sağlıyor. Hocamon'da A Y T ve T Y T'ye hazırlanan herkes için çok büyük bir altyapı var. Hepsi sizin üniversiteye daha iyi hazırlanmanız için. Görüşmek üzere.